Bacanti kimdir bilmiyorum. O olduğunu nereden anlayacağım?
Siliguri tarafına giden tren birazdan Dinpur istasyonundan kalkacaktır.
Bacanti? Babacanti? Canti? Bacanti neredesin? Bacanti? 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 Bacanti?
Siliguri tarafına giden tren birazdan Dinpur istasyonundan kalkacaktır.
Bacanti?
Siliguri tarafına giden tren birazdan Dinpur istasyonundan kalkacaktır.
Bacanti, içeride misin?
Evet.
Avukat Bey hoş geldiniz. Ben Vacanti.
Vacanti, her vagonda seni aradım biliyor musun? Tren kalkmak üzereydi. O zaman sen nasıl çıkabildin?
Seni anlayamadım avukat bey.
Ne? Demek istediğimi anlamadın mı?
Şükürler olsun ki bu İngilizceyi Tamil'in çeviri kitabından görmüştüm. Aksi halde 2 dakika içinde yakalanacaktım Bondita. Önce ne öğrenmem gerekiyor acaba? Evet, buldum işte. Seni seviyorum. Evet, yani seni seviyorum. Seni seviyorum. Evet işte. Seni seviyorum. Bu aslında Tamilce'de memnun oldum demek. Seni seviyorum yani.
Ben de çok memnun oldum. Ben Anirudh Roy Choudhary.
Biliyorum evet.
Nasıl?
O babam.
Baban mı?
Senin baban işte. Babam.
Aha.
Aynı şekilde babam. Neyse, onu bilmiyor bile.
Bilmiyor değil, bilmiyorsun. Aynen bu şekilde söylenir.
Evet evet.
Burası çok kalabalık bir yer. Dikkat etmezsen kaybolursun. Hı?
İzin verirsen elini tutabilir miyim?
Ne? Arkamdan yürü ve dikkatli ol.
Her zaman senin arkandan yürüyorum. Senin sayende avukat hanım oldum ve bugün de Vacanti.
Bir şey mi dedin?
Duydun mu yoksa?
Hayır, duymadığım için sana sordum.
Bir şey yok. Paron.
Peron mu? Evet, tren istasyonunda birçok peron var.
Paron dedim, paron işte. Paron, paron, paron.
Aa, pardon demek istedin.
Paron, paron.
Pardon. Pardon. Peron.
Aha.
Artık beni takip edecek misin? Araba hemen dışarıda.
Peki, şimdi dediklerini yapmam ve dediğin her şeyi onaylamam gerekecek. Çünkü şu andan itibaren ben senin, sen de benim öğrenci ve öğretmen. Yani birbirimizin öğrencisiyiz. Hadi gidelim.
Aa, tamam.
Pekala, hadi. Aa, gel hadi. Gel, gel hadi.
Teşekkür ederim.
Geç otur. Sana yardım edeyim, tamam mı? Pekala, iyi misin? Bir dakika. Eline ne oldu senin? Kanıyor. Şu hale bak. Pekala, sen şey yap, gidelim doktorlar buna pansuman yapsın. Faytonu ben kullanırım. Merak etme.
Ama arabayı onun kullanması gerekmiyor muydu? O zaman neden sen kullanıyorsun?
Görmüyor musun? Adam yaralanmış. Elleri kanıyor. Doktora gitmesi gerekiyor. Arabayı ben kullanırım. Sen biraz sakin ol.
Hayır ama... Biliyorum, arkadaşım birinin acı çektiğini görmeye dayanamaz. Onunla eğleniyorum.
Rica ediyorum, lütfen sürekli ona kızma.
Beni affet, sana biraz kaba davrandım. Aslında yaralanmıştı ve ben de onu doktora yollamak istemiştim. Merak etme, seni sağ salim eve götüreceğim.
Pekala.
Bihari abi haklıydı. Artık hiç gülümsemiyor. Bu değişikliğin sebebini bulabilmek için geldim buraya. Avukat beyin bu düşmanlığının nedenini bulmak için. Bunun arkasındaki sebebi bulduğum anda yüzündeki gülümsemeyi geri getireceğim. Kalbini bir davuldan daha şiddetli attıramazsam o zaman benim de adım Bondita değil. Seninle ne kadar uğraşmam gerekirse gereksin uğraşacağım. Benden kolay kolay kurtulamazsın.
Bir şey mi istemiştin Bacanti?
Tanrım lütfen dur. Bu fayton.
Ama neden?
Fayton dedim ya, dur.
Bacanti, ne oldu söyler misin bana?
İsmimi yanlış söylüyorsun.
Yanlış mı söylüyorum ama ismin öyle okunduğu gibi söylüyorum. Yani Bacanti.
Pekala. Yani bu ata Basanti yerine Vasanti desem doğru olur muydu sence? Ne dersin?
Tabii ki olmazdı.
Doğru olmazdı değil mi?
Çünkü hiçbir atın ismi Basanti değil. Asla.
Tamam. Yani benim ismim de Vacanti. Bacanti değil. Vacanti.
Tamam. Kelime öğretmene gerek yok. Anladım. Senin ismin Vacan. Yani... Neyse tamam. Vacanti.
Vacanti.
Tamam Vacanti. Yani Vacanti Hanım rahatça oturun lütfen. Sizi eve götüreceğim. Hadi. Ne yapıyorsun sen? Neden yerine oturmadın?
Orada oturamam. Boduluyormuş gibi hissediyorum.
Nasıl hissediyorsun?
Boduluyormuş gibi.
Bu yanlış, tamam mı?
Boduluyorum yani nefes alamıyormuş gibi oluyorum.
Ha, boğulmak.
Evet, boğuldum, onu diyorum. Orada oturamazdım. Burada oturacağım ve bu şekilde seni rahatça görebileceğim işte. Yani malikaneye varana kadar Tulsipur'un güzelliğine bakabilirim demek istedim. Niye dik dik bakıyorsun? Hadi gidelim.
Önce saçını topla ve şalını üstünden al.
Deniyorum ama rüzgar çıkacağını düşünememiştim. Kontrol rüzgarı edebilir misin?
Yanlış söylüyorsun. Rüzgarı kontrol etmek denir.
Evet, aynı şey.
Bak sen...
Pekala. Çok güzel değil mi? Bu yol, bu ağaçlar ve sen... Faytonun da çok güzel, sen de güzelsin. Hepiniz güzelsiniz. Daha önce buraya gelmişim gibi hissediyorum.
Eve geldik.
Nerede? Misafir nerede?
Sen misafir nerede mi dedin amca?
Ben de sana onu soruyorum ya. Şimdi nerede? Ne?
Faytonda.
Faytonda mı? Bihari, bırak onları. Git onu getir.
Tamam.
Hadi.
İçeri geçelim. Peki. Öncelikle benimle gel. Sonrasında anneni de ararız, olur mu?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Lütfen bize eski avukat beyimizi geri ver. Onun eski halini çok özledik.
Hoş geldin.
Ha?
Yani selamlar. Ay yoksa beni içeri götürmeye mi geldin bir?
Merhabalar, merhabalar.
Gidelim mi?
Evet. İçeri geçelim.
8 yıl sonra bu eve adımımı atacağım.
Vacanti nerede?
Geliyor.
Hoş geldin. Dur. Şu sesleri çıkarmayı bırak. Daha az önce açtım. Hadi gidelim. Kızım, sen iyi misin? Eğitimli bir kadın olmayı sana sonunda öğreteceğiz kızım. Anirudh'un inatçılığıyla başa çıkmayı ben öğreteceğim sana. Şimdi de sinirleri tepesine çıktı. Anirudh'un eşi, gelinimiz Bondita. Dualarım seninle.
Sen ağlıyor musun?
Sana bakınca tanıdığım biri aklıma geldi. Şimdi benden çok uzakta.
<laughs> Yoksa öldü mü kızım?
Ne? Hayır hayır. Yani ölmedi. Uzakta sadece. Yani yaşıyor. Sadece onu çok özledim.
Tamam o zaman.
Benden birkaç kilometre uzakta yaşıyor. Ama sağlıklı, çok sağlıklı. Gayet iyi.
Gerçekten mi? Sağlıklı ve yaşıyor olduğunu bilmek çok güzel. Tanrı'ya dua edeceğim. Umarım hayallerine olabildiğince kısa sürede ulaşırsın Bacanti.
Vaca...
Anlayabiliyorum amca ama dedim ya ismi Bacanti değil, Vacanti.
O haklı.
O kim?
O işte.
O.
Ben bile doğru söylüyorum. Yani senin ismini doğru söylüyorum Bacanti.
Hayır hayır. Bacante değil, Vacanti. Vacanti.
Ben de onu diyorum ya işte. Bacanti.
Vacanti.
Amca, amca. V ile V. Vacanti'nin V'si.
B ile. Bacanti'nin B'si.
Vacanti.
Bacanti.
Vacanti.
Tamam. Bacanti.
Öyle olsun. Bacanti desen de sorun hiç.
Sorun hiç mi? Şimdi de sorun hiç mi?
Evet. Sadece amca için hiç. Ama sen Vacanti diyeceksin. Yani senin için Bondita. Yani misafir Vacanti. Arkadaşım, Bonditan senin için Vacanti kılığına girdi. Yeni bağlar kurmak için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.